Aslında nefsi İstanbul diyordu Osmanlılar, surlarla çevrili olan alan.
Tarihi olan, hikayesi olan bir şehirden bahsediyoruz. Şehrin kalbi şu an bulunduğumuz Sultanahmet Meydanı.
En önemli yapı bana göre tabii ki Ayasofya. Hem Bizans İmparatorluğu'nun gücünü gösteren o dönemde, sonrasında Osmanlı'nın camiye çevirmesiyle fethin sembolü haline gelen inanılmaz bir yapı Ayasofya.
Merkezde Sarayburnu'na yakın bölgede bir büyük hipodrom vardı, at yarışlarının yapıldığı, aynı zamanda her türlü eğlencenin olduğu. Hipodromun altında görkemli bir saray vardı. Büyük Saray, Magnum Palatium yahut Kutsal Saray dedikleri bir saray.
Bu sarnıç 6. yüzyıldan kalma bir Bizans sarnıcı. Hipodromun 1500 sene önce neye benzediğini insanlar gayet güzel de görüyorlar.
Bugün tabii bu cadde kentin en önemli caddesi. Osmanlılar Divan Yolu adını verdiler buraya.
Basın Müzesi Babıali geleneğinin de simgesi anlamına geliyor. Basın tarihini öğrenciler kitaplarda mutlaka okuyorlar ama müzede tarihe yolculuk yapma şansları var.
Burası hala köfte satan bir yer. Ve sadece köfte satan bir yer. İlk kurulduğu 1920'den beri insanlar köfte yemek için, köfte ve piyaz yemek için geliyor.
Sultanahmet'te Divan Yolu Caddesi burası. Puding Shop. Ben hippilere hiç özenmedim. Ama onların kişiliğine severdim, saygım vardı. Onlarda yalan olmaz, dolan olmaz, hiçbir şey olmaz. Hepsi doğrudu, pırıl pırıl insanlar.